Merhaba arkadaşlar. Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta bisikletle yukarıya doğru çık ve aşağıya doğru in oyunundayız. Ve bugün bisikletimizi sürerek yukarıya doğru çıkmaya ve sonra aşağıya doğru inmeye çalışacağız. Altımızda bir adet bisiklet var.
Evet, bisiklet var.
Sonra bunu motosiklete dönüştüreceğiz.
Ya gene mi kapışma?
Gene kapışmadayız ve arkadaşlar oyunda Hindistan şarkısı çalıyor. Büyük ihtimalle onların yaptığı bir oyun ve altımızda onların şu an standart bisikleti var.
Dostum onlar buna mı biniyor?
Onlar buna biniyor büyük ihtimalle. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Hazır mısın?
Tamam hazırım.
Başla deyince başlıyoruz. Başla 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 başla. Panda koşuyor gibi arkadaşlar. <laughs> Enerji bitiyor. Arkadaşlar gene aşağıda enerjimiz var. Yani bu bir stamina. Ve stamina bittiği zaman aşağıya doğru düşüyorsun. Ve aşağıya doğru düşünce para kazanıyorsun. Ve her zamanki gibi yeni bisiklete geçiyoruz.
Olamaz, benim staminam bitti.
Benim de bitti. Auto ride desek auto ride'da aşağı kayıyor mu? Ghost ride. Ya oh, oh, oh. <laughs> Çok iyi. Gene değişik danslar yapıyoruz. Oh, oh. Hemen git, hemen git. Yeni bisiklet gelmiş. Az kalsın ben gidiyordum.
Yeni bisikleti gördün mü?
Bakayım yeni bisikletteymiş. Arkadaşlar bunlar ne? Aga bunlar Hindistanlıların bisiklet ve motosikletlerinde Ogo yarış motosikletleri var. Tamam, yarış motosikleti Scarlet Blaze falan var. Bu ne?
Abla bu pizzacı.
Ana sen kırmızı renge mi geçtin? Ya benim ne kadar param olduğunu ben görmüyorum ki. Bir de ne kadar param var? 8 param varmış benim. Bunun 17 parası var. Büyük ihtimalle shop'tan bir şeyler almış arkadaşlar. Hemen geliyoruz ve bedava ödül var mı? Yo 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 yo. Abi yukarıdan almış ya. Tamam ben de pot aldım.
Beni geçemeyeceğim, beni geçemeyeceksin.
Bekle bekle bekle. Aga potu nereden kullanıyoruz? Ha, potu buradan açtım. Aşağıya doğru. Oh, Allah! Woohoo! <laughs> Çok iyi.
Dostum ben seni nasıl yeniyorum izle.
60 daha geçiyorum bile ben. 60 daha geçtim. Vay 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 vay. Bu buna geçmiş arkadaşlar. Bu buna geçmiş uyanık. Hemen gidip pet açmalıyız yalnız ha. Biz pet açmazsak bu iş patates olur. Allah bir tane spin var mı? Lütfen lütfen lütfen. Ya bir şey söyleyeceğim abi. Alttaki tutorial'ı kapatır mısın abi? Aa tamam, bir tane spin varmış.
Ola ben spin mi, ben de çevireyim.
Tamam ben çeviriyorum, hemen sen de çeviriyorsun. Her şeyi benden göre... Bir şey söyleyeceğim, bana para çıktı.
Abo ne kadar?
Spin kapanmıyor. Bir saniye. Motor. Allah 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 Allah. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar 123 paramız oldu ve 123 para hemen de hemen hemen pet açmam lazım.
Önce ben gideceğim yarış motosikletine.
Ya bana Allah aşkına beni yenemezsin. Köpek çıktı. Hemen bir tane daha bir tane daha açamıyorum. Bir tane daha açamıyorum. Pekala 48'imiz var. Köpek ne kadar veriyor? 1.1 katı para veriyor. Hemen buraya geldiğimizde ne kadar? 90 istiyor. Sadece 90. Sıradaki motosiklet için 90 yapacağız. Bu kadar basit. Hadi. Hadi.
Ne geldi?
Ana ikimiz aynı pet gelmiş.
O canıma değsin.
Daha bana bir tane daha ödül geldi. Ona bana pet geldi Krat diye. 1.2 veren.
Nereden aldın?
İyi, hiç nerede aldığımı söyleyemem, kusura bakma.
Ya var ya seni nasıl yeniyor bizde.
Aa. <laughs> <laughs> Aga motosiklet çok komik. Oha, bana paraya gelen paraya bak. Arkadaşlar. Arkadaşlar abi 165'te alamıyoruz. 38 paramız var, 75'te alacağız. Aha.
Bak ben de geçtim.
Olamaz, bu daha değişik bir şey geçmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir şeyler çevirmiyor inşallah. Gizli gizli Robux harcıyor demişler pandaya geçenlerde bir tane takipçiye. Harcamıyorsun değil mi?
Yeah.
Geçen oynadığımız oyunda senin görüntüne baktım ama sen Robux'a basıyorsun bana.
Yok yok, basmayayım. Nereden görüyorsunuz?
Nereden göreceğiz sen? Basıyormuşsun gibi geliyor bana. Ne oldu en haklı spin yok. Aga biz daha solda çok aşağıdayız. Allah yahu deyip takla atarak geldik aga. Arkadaşlar 306 oldu. 2 numaralı yumurtayı açıyorum.
Ana onu mu açıyorsun?
Evet.
Ben de motor alayım.
Aha unicorn diye bir şey geldi, bekle. Unicorn diye bir şey geldi. Ne kadar? Ya 1.6 veriyor ya. Ona gider motor alırdık aga ya. Ona gider motor alırdık ya. Aga bunu oha motordan varırım diye ses çıkıyor. Bu arada bunlar Hindistan motosikletleri. Ama birazdan arkadaşlar yarış motosikletine geçeceğiz ve bakalım o nasıl olacak, çok merak ediyorum. Bu arada stamina denen bir şey geldi. Bastım. Haydi bakayım Toprak Razgatlıoğlu.
Kenan Sıfıroğlu geliyor.
Ben de Toprak Razgatlıoğlu'yum hadi. Hadi. Yahoo. Allah. <laughs> Takla atarak iniyorum. Hemen gel 165, 230. Oo! Bana bak, bana bak, bana bak. Ne glide motor aldım. <laughs> Ağlayacak şimdi.
E ben sanki alamayacağım.
Benim stamina potum olduğu için arkadaşlar staminam çok iyi şu anda. Bakın hemen bitmiyor. Yahoo! Sağ tarafta only tung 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 sahur var ama tung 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 sahur'u şimdilik almayacağım. Oo, yukarıya doğru tırmanmaya başladım. Vay, 4 kilometreye doğru gidiyorum. Bu arada motorum çok iyi arkadaşlar. Pandaya bakın, arkada kaldı. Arkada kaldı.
Ya dur dur bekle.
Bekleyin. Aa, panda buraya gelemiyor. Yukarıdayım. Oho. Oga bu motosiklet çok iyi. Bu motosiklet çok iyi.
Hemen sıradakine geçebiliyor musun?
Tabii 280. 300, 300, 350'ye geçen. 350'de patlıcanlı motor var. O benim motora daha yeni geçti. Ben ondan az önce çıktım.
Hadi ya.
<laughs> Geride kaldım ben de. Bana geride kaldım ben de. Oho panda bu motosiklet çok iyi. Tutma yerleri falan. Arkadaşlar ödül geldi gene 100 coins verdi. Bakın motosikletin kolları falan çok havalı. Evet ben galiba şimdi 6 kilometreye kadar gidebilir miyim? 10 kilometrede bu arada oyunun sonuna gidiyoruz arkadaşlar. Yani 10 kilometrede oyunun ilerisine kadar varmış olacağız. Ve you feel tired ya deme. Bakayım yeni motorunu. Oho. <laughs> Vay.
Ya dur dur, ben de seninkine geçtim.
Ben o motordan çıktım şu anda. Muzlu motora geçtim.
Ya dur ya.
Aa, muzlu motor.
Bekle bekle, göreceksin.
Ne göreceğiz, ne göreceğiz. Birazdan ben 1K'lık pedal alacağım hatta. Muzlu motoruma bakın arkadaşlar. Bu nedir abi ya? Bu nedir ya? Banana, banana motor. Aa, trail var. Öndeki çocuğun arkasından yeşil bir şey atıyor ya da onun motosikletinden çıkıyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Ya trail var ya onun motosikletinden çıkıyor. Trail varsa onu alalım arkadaşlar. Önümdeki panda bak.
Sen nasıl geriden geliyorsun böyle?
Oo, ben geriden gelip seni bile geçerim. Birazdan ben oyunu bitireceğim. 6 kilometreye geldim. Hadi inin bakalım. Aga muzlu motosiklet mi olur ya?
<laughs> Arkadaşlar 1.28 kaldı. 1.50K. Bence 1.50K yerine gelip gelin gelin motor alalım. Arkadaşlar motora bak. Oo be. Bu ne abi, motor kaza geçirmiş gibi.
Ana ne aldın?
Değişik bir şey aldım, senin arkandan gelip şimdi geçeceğim.
Yarış motoru mu?
Evet, yarış motoru. Aga ben niye motorda kafamı şu an dibe doğru koyuyorum? Motora sığmadım büyük ihtimalle. Aa, arkaya oturma yeri var mı? Motora oturabilirsin. Panda bu motorun arkasından ateş çıkıyor. Arkada aşağıda trail'e bakacaktık. Trail'e bakmayı unuttum arkadaşlar. Uuu, soldan biri uçtu.
O bendim bendim.
<laughs> Panda. Arkadaşlar yukarıda günlük ödül varmış 50 coins'te. Bak bak ne oyunu yeni gördüm. Ve Ghost Light. Yahoo! Yahoo! Oo, Aero Puppy Show, Aero Puppy Show, Aero Puppy Show. Hemen sıradaki motora geçelim. Bu ne ya? Aga Noel Baba'nın motorum, Noel Baba'nın arabası ne alaka abi? Noel Baba'nın arabası ne alaka? Bakayım bir trail nerede burada? Arkadaşlar trail yok. Speed upgrade mi? Speed upgrade diye bir bölüm var arkadaşlar. Hadi canım. Arkadaşlar paranızı upgrade yapıyor musunuz burada?
Nerede?
Sen onu görmedin. Ben yaptım. Gazla papi gazla. Gazla papi gazla. Bu ne ya? Noel Baba'nın şeyiyle arabasıyla gidiyoruz şu an ya. Bize yarış motoru verin ya. Bize yarış motoru verin ya.
Yaklaştım bekle az kaldı.
Neredesin sen? Aga benim nerede bu 260? Parası ver. <laughs> Ya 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 yet. Arkadaşlar aşağıdan bakın şimdi panda bana yetişebilecek mi? Ben burada durdum. O orada kaldı. Hadi canım. Abi sen de mi ondan aldın?
Ya.
Hayır. Panda bana yaklaştı. Panda bana yaklaştı. Arkadaşlar 948 paramı verdin ya. 948 para hiçbir şey alınmaz ki. 948 para hiçbir şey alınmaz. 850 tamam alınıyormuş arkadaşlar. West vay.
Dı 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 dı. Hadi gel.
Ya hemen beni yakalamış. Hemen beni yakalamış arkadaşlar. Hemen beni yakalamış. Yanlışlıkla aşağıya düştü bu galiba. Ya da para kasıyor şu anda. 3 saniye sonra bir ödül veriyor ve Play TPUs. Play TPUs. Ona iki katı pet verdi. İki katı pet verdi. Allah'ım inşallah bu spinden öyle bir pet gelsin ki. Probanda patates olsun. Yapma ya, hep aynı şeyi veriyorsun kanka. Sen de hep coin pack veriyorsun ya. Tamam burada kaldık arkadaşlar. Çok az kaldı oyunu bitirmemize. 1.13K.
Tamam kim kazandı?
<laughs> Bilmiyorum, galiba ben kazandım. Oha, sarı renkli motosiklete geçiyorum gazla. Gazla galiba şu anda oyunun yukarısına kadar çıkmış olabilirim.
O zaman ne yapacağız? Kim kazandı?
Eğer ki ben kazandım galiba Panda.
Hadi be.
Evet galiba ben kazandım arkadaşlar. 7-8 dakika önde bitiren benim şu anda. Şimdi takipçilerimizin yardımına ihtiyacımız var. Aşağı indiğimizde. Oho, arkamdaki çocuk ne kadar iyi gidiyor.
Arkadaşlar kendi halimizde şuraya kadar geldik. Bakın yukarıda bitiyor 8 kilometre. Yehu! Yehu! Oho. Arkadaşlar şimdi sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Eğer güzel bir like atarsanız belki bizim güzel bir motosikletimiz olabilir arkadaşlar. Var mı satılan motosiklet? Kesin satılan motosiklet vardır arkadaşlar. Bir bakalım Game Pass Limited. Nereden alınıyor acaba? Bakalım bir şuraya, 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 şuraya. Gir bakayım, gir bakayım. Robux'tu var mı? Robux'tu var mı? Ana Robux'tu bir şey yok. Bir dakika buradan çıkıyordu. Herhangi bir şey görmüyorum.
O zaman devam mı?
Bir dakika. Olamaz. Olamaz. Bir yerden bir şey almam lazım. Bulamadım. O zaman arkadaşlar videoyu beğenin, benim güzel bir pedim olur. Belki pedimden motor şey alırım. Arkadaşlar burada videoyu beğenin lütfen arkadaşlar.
Yardım etmeyin ona, yardım etmeyin.
Arkadaşlar lütfen yardım edin bana çabuk. Burada like atın arkadaşlar. Tamam, like'lar geliyor, like'lar geliyor, like'lar geliyor. Like'lar geliyor.
Nasıl geliyor?
Atıyorlar. Al bak sesler çıkmaya başladı. Videoyu beğenen herkese teşekkür ederim. Şimdi büyük ihtimalle çok iyi bir pedim olacak. Arkadaşlar videoyu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Arkama gelen pede bak. 200 katı pet geldi. En iyi taktiği de oho.
Yapma.
Uhu. Ve şimdi bakın bununla nasıl olacak. Çok merak ediyorum ne kadar para bırakacağını. Çok merak ediyorum ne kadar para bırakacağını ve sonrasında nasıl motora geçebileceğimizi.
Ya bana da yardım edin.
O zaman sana da yardım etsinler. Burada videoyu beğenin, pandanın tung tung olsun arkadaşlar. Sağ taraftaki tung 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 sahur pedi olabilir. Eğer yardım ederlerse sen tung tung tung'a geçersin. Aha, aynı anda aynı yere gidiyoruz. Bana verdi para bak, 22K para verdi.
Ne?
Aynen. Dostum abin coştu. Zaten seni yenmiştim ama. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Bu. Oha. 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 Arkadaşlar.
Olamaz. Bu da geçmiş.
Arkadaşlar yarış motosikletine geçtim. Panda tung tung gelmiş mi? Gelmiş galiba. Arkadaşlar yarış motosikleti. Oo, Kawasaki. Anam bu motosiklete geçtim, inanılmaz.
Hadi gene var ya iyisine.
Bak şimdi yolun tepesine kadar çıkacağım büyük ihtimalle. Bence yolun tepesine kadar bununla varırız. Oo, pandaya fark atarak gidiyorum arkadaşlar. Ya tepeye kadar varamadık. Allah Allah, stamina'yı arttırmamız lazım. Arkadaşlar tepeye kadar varamadık. Kırmızı yarış motosikleti ne yaptın sen? Demek ki ondan daha iyi bir şey var. Dur bakayım ne? Aha ne diyor? Unlock ikinci dünyada diyor. E çıkamıyoruz aga, stamina bitiyor. Yoksa aşağıdan upgrade mi atmamız lazım stamina'ya falan? Ana öyle bir şey yapacağız galiba arkadaşlar. Nasıl çıkacağız aga?
Dostum çıkamıyorum ben.
Hayır, buraya kadar gelip burada tıkanıyorum. Normalde oraya kadar gidebilmemiz lazım. You feel tired diyor. Aga 8 kilometrede. <laughs> Herkes burada kalıyor. Oo, motorda havaya kalkarak hareket yapıyorum. Bu motorda artistik hareketler yapıyorum. O zaman bilmediğimiz bir şey var galiba arkadaşlar. Bekle bakayım, speed upgrade. Aha.
Bu mu yoksa? Yo, stamina makinesi falan mı var? Golden Machine. Aga bir dakika bekle bakayım. O zaman bir de bunu açayım. Bekle bekle bekle. Bu oyunda bir şey var. Bilmediğimiz bir şey var arkadaşlar. Open dedim, bir tane açtım. Tamam, mamut geldi. Mamutu takıyorum. O halde ben bir tane stamina podu hepsinden bir tane alayım ya. Hepsinden bir tane alayım. Acil benim hepsinden bir tane almaya ihtiyacım var. Gel kullan kullan kullan. Arkadaşlar ben anlamadım. Tepeye çıkamıyoruz.
Olamaz bak patladık.
Patladık. Ben çıkacağım ama şimdi. Ben çıkacağım şimdi, çıkacağım. Keçin. Kullandık mı aga hepsini? Hepsini kullanmışım arkadaşlar. Ah be.
Olamaz.
Hello Puppy Show. Hello Puppy Show. Yes. Oha burada makine var, oyun makinesi. Ana burada petler falan var. İndeksi görebiliyoruz. Artı bir trophy, çocuk ne yapıyor? Tepeye mepeye tırmanıyor. Aa buranın tepesine de çıkılıyor mu? Vay.
Aldın mı?
Aldım. Aldım aldım aldım. Aha bana ekstra bir wins daha verdi. 3 tane wins'im oldu. Spinim de var, aşağıya kayın bakayım. Yahoo. Oo bir çok iyi. Abi aşağıya mükemmel gittim be. 10 wins gerekiyormuş sadece. 10 wins çok rahat bir şekilde yaparız arkadaşlar. Hemen geliyoruz, bir spin daha var. Çevirelim. Aga düzgün bir şey ver be. Düzgün bir şey ver be. Ne geldi bakalım? Aa stamina pot geldi.
Vay arkadaş bana bak.
Kaçın. Kaçın. Arkadaşlar bize bu arada oyun ödül veriyor. Tamam, bekleyip sabırlı olup ödülleri alıp çıkabilirsiniz. Stamina podunu falan aldıktan sonra gelebilirsin. Oyuna bak aga. Hemen çıkartmıyor öyle. Şimdi diğer dünyaya gitmem gerekiyor acil. Ne kadar wins'imiz oldu abi ya. Ana aga ben almadım mı ya? Aga biz wins'i almadan mı aşağı indik, ne yaptık? Aa artı 3 trophy verdi evet. Oyun sana ödül verdikçe zaten senin yukarı çıkmanı kolaylaştırıyor.
İyi wins de veriyor.
Aynen, şimdi ben bunu aldığımda bitti galiba arkadaşlar. Aldım, bitti arkadaşlar. Diğer dünyaya gidebiliriz. Ben az önce onu almadım ya. Almadım galiba. Hadi bakayım. Yahoo! Yalnız çok iyi bir motosikletsin be. Sevdim be motosikleti. Tamam şimdi arkadaşlar Land of Wilderness Unlock New World diyor. Wilderness'e teleport olduk. Ve hayır olmadık galiba, bekle bakayım. World 1 World dedi. World 1 ha şurada. City. Aa şehire gidiyor. Vay. Oo, B. 399 Robux'a burada Ice Phantom Rider denen bir tane motosiklet var arkadaşlar. Şimdi bizim 300k paramız var. Hemen buradan sıradaki motora geçelim. 10k'ya bunu alalım. Hangi motorlara bak.
Ya ben göremiyorum.
<laughs> Oo panda sen çok şey kaçırdın. Neon Phantom. Phantom ve Bubblegum'lara geçtim. Yani değişik motorlar. Arkadaşlar motora bak. Tron Bike. Tron Bike. Abi bakalım şimdi buraya çıkabileceğiz mi arkadaşlar? Ana ben burayı da tırmanıyorum.
Şaka ediyorsun.
Harbi diyorum burayı da tırmanıyorum. Saat kulesi varmış burada. Burası ne? Okula benziyor. 10 kilometrede 30'da saat var, 40'ta zil var.
Aga aga aga. Bitti gücüm aga. Arkadaşlar bakayım ödülle ne veriyor. Çok değerli bir pet verdi Slimes Cat diye. Bakayım ne kadar veriyormuş. <laughs> Çok dandik. 10 katı veriyormuş. Neden değil? Çok iyi çok iyi. Arkadaşlar buraya kadar geliyorum bu bölümün. Yani bu bölümü de bitireceğiz şimdi bak izle. Vay be. Aga motosikletler ne güzelmiş buradakiler ya. Hemen bakalım ne alabiliriz şimdi arkadaşlar. 170K şunu alıyoruz. 280K alamadığım için. Abi bu ne? Saatli motor. Önünde saat var motorun. <laughs> Ya bu Hindistanlılar çok komik ya. Gerçekten arkadaşlar çok komik ya. Bakın şimdi ped açtık arkadaşlar ve Fly Pack denen bir şey çıktı arkadaşlar. 120 katı mı? 120 katı.
Benim oraya gelmem lazım.
Gelmişsin zaten uyanık. Gelmişsin zaten galiba. Yoksa bu... Hayır aynı yerde mi görünüyoruz acaba? Söylemiyordu arkadaşlar. Bak bu bir şeyler çeviriyor arkadaşlar. Nerede bu? Hayır. Panda burada yok. Panda burada yok. Panda burada yok.
Ben oraya gelsem zaten var ya toz duman olursun.
<laughs> Panda ya. Arkadaşlar bakalım şimdi çıkabileceğiz mi? Arkama 120'lik ve 70'lik pet taktım. Bu demek oluyor ki zenginiz arkadaşlar birazdan. Aha çıkıyoruz. Stamina bitmezse çıkıyorum. Lütfen bitme be stamina. Lütfen bitme be stamina. Yapma be. Aga oraya kadar gelip orada bitmezsin be. Go slide diyorum arkadaşlar ve salıyoruz kendimizi. Hop, yahoo. Pekala 752 bin dolar verdi arkadaşlar. Yani 752 bin altın parası verdi ve şimdi Scarlet Veteran'a geçtim. Aga çok iyi oldu. 22K 500K yaptığımızda 500'lük petini açalım buranın. Bence çok iyidir. Bence bu motor beni yukarı çıkarır. Bu arada iki katı speed varmış. İki katı <laughs> 239 çok pahalıymış arkadaşlar. Pekala arkadaşlar 24'e böyle bir yumurta alsak nasıl olur? Çok merak ediyorum. Böyle bir yumurtadan ne çıkabilir acaba? Azıcık birazcık güç de basalım kendimize. Swallow denen pet çıktı ilk şeyde. Swallow'da 80 katı veriyormuş. Boşuna açtık arkadaşlar. <laughs> Boşuna açtık arkadaşlar. Oo 1K trophy. Bitirdin mi? Evet. Ve burada bulutların üstündeyiz şu anda. Saat kulesi falan mı acaba? Bu hangi ülkenin bir şeyi galiba ama anlamadım. Aldım winsimizi. Yahoo! Yahoo! Bakayım sıradaki dünyada ne istiyor arkadaşlar? Evet sıradaki dünyaya gidelim arkadaşlar. %200 veren pet var. Aga Robux'ta almanıza gerek yok. Çok iyi şeyler çıkıyor zaten. Ana 20K wins diyor. Nasıl yapak 20K ya? Abarttın galiba kanka sen de. 500'lük şunu açalım o zaman bekle. Arkadaşlar Robux'ta almasaydık iyiydi. Bakın şimdi ne kadar verecek. Noble Mushroom denen bir şey geldi. Bakın 325 katı veriyor arkadaşlar. Tüh. Keşke paramızı harcamayaydık iyiydi. Başka bir şey alamam zaten. Speed Upgrade bölümüne gelelim. World 2 Speed Upgrade'i yapalım. Tamam. Oha fullledik neredeyse arkadaşlar. World 2 Speed Upgrade ve yes. Yes papi. Aga şu spinden de sen bize şöyle bir şey versen çok iyi olur da kral vermiyor yani.
Bu adam cimri.
Aa Trophy Pot verdi. Yo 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 sözümü geri alıyorum. Yalnız ben de o zaten vardı da neyse. Oo Trophy %50 daha fazla veriyor.
O benim için şu an çok bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Ve 1K trophy daha 3K oldu arkadaşlar. 20K trophy diyordu yanlış hatırlamıyorsam. 20K trophy. Buraya seri seri çıkıp inmem lazım benim ya. Dur bakayım. Obi. Çok iyi gidiyoruz be. 1.20 milyon be.
Abedi Dodi.
<laughs> O bir para birimi. Onda aşağıda çarpışan arabalar var. Yarış arabası, jet ski falan var. Aşağıya doğru gidiyor abin. Oho, Tron Bike'a geçtik galiba arkadaşlar. Gittikçe acayip acayip motorlara geçiyorum. Yahoo papi yahoo. Arkadan geliyor arkadaşlar panda. Arkadan çılgın gibi geliyor. Hemen hemen yukarı doğru çıkmam lazım. Hemen. Ve geldik. Geldik. 1K daha trophy alıyorum arkadaşlar. Yes. Teşekkür ederim. 4.50K oldu arkadaşlar ve aşağıya doğru iniyorum. Yes. Teşekkür ederim. Allah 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 Allah, takla yaptık. Ne kadar oldu arkadaşlar? 4.50K 1.64 milyon. Aa, sıradaki dünyayı azıcık zor mu yapmış ya? Sıradaki dünyayı azıcık zor yapmış gibi arkadaşlar. Ana, sosisli sandviç motoru.
Ne? Öyle bir motor mu var?
Aynen. Sosisli sandviç motoruna geçtim ben de. Sosisli sandviç motoruyla gazlıyorum arkadaşlar. Sosisli sandviç motoruyla gazlıyorum. Bu bize ödül müdür vermez mi acaba ya? Ya tekrardan bana keşke wins verse. Veya trophy alınabiliyor mu acaba arkadaşlar? Bakayım. Aha. Bir dakika, para peki varmış da trophy peki yokmuş ya. Hadi. Ah, 1K daha trophy aldık arkadaşlar. 6K oldu abi ya. 20K zor gibi ya. 20K zor gibi. Bakayım. Sıradaki motorda neyimiz var acaba? Of, takla yaptık. Hemen gelip sıradaki motoru görmek istiyorum arkadaşlar. Bakayım neymiş. Oha, 2 milyon. Aga 2 milyon ne? Arkadaşlar 4000'lik Ice Phantom Rider denen motor var. 20K Unlock New Worlds. Sonra da Atlantis son bölümmüş arkadaşlar. Atlantis denen yerde de son bölüm varmış. Shadow Reaper. Benim motorun gücü kaç acaba? Artı 1000 4000'lik motor var ya. 2.55 kaymış arkadaşlar. İki katıymış sadece o öbürü. O sadece onun iki katıymış. Ne oldu? Neredesin?
Patladı.
<laughs> Benim Wins'e bak, 6000 arkadaşlar. 6K Wins'imiz var. Bakayım yine başka ne alabilirim? İki katı trophy'yi zaten kullanıyoruz şu anda. Bakın bunlar petler arkadaşlar. Ya kanka ya, trophy'leri kesinlikle shop'tan vermiyorlar. Verseler gösterirdim. 6 7.50 oluyor. Az az artıyor, az az artıyor. Yahoo! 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 Hemen geliyoruz arkadaşlar, sıradaki motorumuza geçeceğim. Bu bölgedeki motorların üstüne çıkmadık zaten daha. World 2'de gelecek olan motorlar nerede bilmiyorum. Aa, unlock bak buradaymış. Yeni motorum. Oo, altın sarısı. Yapıştır abi. Altın sarısı yapıştır abi. Yapıştır papi. 325'lik petten bir tane daha açmalıyız bence. O bayağı etki ediyor çünkü.
Ve çöpe. Pekala. Dostum keşke buradan daha fazla trophy versin ya. Az trophy veriyorsun gibi kanka ya. Çok az trophy veriyorsun gibi kanka ya. Allah. Çok iyi be. Arkadaşlar 1.96 milyon oldu ama aşağıya doğru indiğimizde 3.10 milyon istiyor. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim. Ah, galiba burada bırakacağım. 9K yaptım. Unlock New World'a geçsek de zaten Atlantis son bölüm arkadaşlar. Oyunu nasıl buldunuz? Yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Sevdiniz ve yorum bölümüne gelmeyi unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Emeğe saygı için. Sizleri çok seviyoruz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.